Burada biz Yedikule istasyonundayız. Yanımızda da yayın konuğumuz Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir URALOĞLU var. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Öncelikle hayırlı olsun diyelim. Sirkeci ile Kazlıçeşme 20 dakikaya inecek. Aynı zamanda İstanbul için de önemli bir ulaşım projesi. Neler söylemek istersiniz?
Tabii bulunduğumuz Yedikule istasyonu, burası İstanbul'a 140 yıl yaklaşık bu hat. 140 yıl hizmet etmiş. 2010'lu yıllarda da artık Marmaray'ın devreye girmesi vesaire, hattın eskimesiyle devre dışı kalmış. Ama İstanbul'un ihtiyaçları değişiyor, gelişiyor. Alternatiflere de ihtiyaç var. 8.3 kilometre uzunluğunda sadece bir burası ulaşım projesi değil, yeni nesil, siz de girişte söylediniz. Bütün donatılarıyla beraber, bisiklet yollarıyla, yaya yollarıyla, yeşil alanlarıyla beraber burada bir konsept oluşturuldu bisiklet yollarıyla beraber.
Bu yaya odaklı, yeni nesil yaya odaklı ulaşım projesinde aslında bunlar mı?
Ya kesinlikle bir tarafta hani tren seferini yaparken 8.3 kilometrede yaklaşık 7-7,5 kilometre civarında da bisiklet ve yaya yolumuz var burada. Aynı zamanda siz bisikletle de geçebileceksiniz, skuterla da gidebileceksiniz. İstiyorsanız yaya olarak burada gezinti de yapabileceksiniz. Çünkü yaşamın tam içerisindeyiz burada.
Ve yayalar düşünülmüş ve özellikle hazırlanmış bir proje yani bunun için. Yani yaya buradan Sirkeci ve Kazlıçeşme güzergahında yine aynı kilometre bazında o etkinlikleri gerçekleştirebilecek.
Evet, isterse, isterse yürüyebilecekler. Belli aralarda yürüyebilecekler. Tabi burada demiryolunun alttan geçen ve yerleşimleri birbirine bağlayan eski alt geçitler var. Biz bu proje kapsamında onları da yeniledik. Yani mesela ambulansın giremeyeceği orada yükseklikler vardı. Onları artırarak ambulansların da gireceği, diğer araçların da girebileceği bir orada imkan sağlamış olduk. O da kıymetli. Yine ilk projede ya da eskisinde olmayan Cerrahpaşa'ya bir durak koyduk. Oradaki Cerrahpaşa ve Samatya hastanelerine olacak olan talebi karşılama anlamında eskiden 7 durak varmış. Bununla beraber 8 durak oldu. Hepsini de bitirdik. Tabii kameraman arkadaşımız çekiyor. Burada aynı zamanda da tarihi dokusuna uygun.
Şahane.
Evet, kesinlikle. Zaten bunlar tescilli olduğu için kurul kararı ve onayı olmaksızın hiçbir şey yapamıyorsunuz. Tamamen kurulun kararlarını aldık, onaylarını aldık ve ona orijinal dokusuna uygun restore ettik, yeniledik. Ama demiryolunu sil baştan yaptık elbette.
Aslında biz belki de en güzel duraklardan birindeyiz. Yedikule tarihin göbeğinde aslında etrafımızda tarihi surlar var ve yanından da demir yolu. Gerçekten de Baktığınızda böyle muazzam bir görüntü var aynı zamanda.
Yeşil alanlar var, binlerce ağaç, yeni ağaç diktik, onlar var ve artık eskiden dizel lokomotifle giden, şimdi elektrikle gidecek olan, çevreye sel etkisi olan, duyarlılığı olan elektrikli tren setlerimizle, Marmaray'da kullandığımız modern setlerimizle inşallah burada da hizmet edeceğiz. 20 dakikalık bir seyahat süresi oldu.
Evet, 20 dakika.
Evet, 20 dakika. Tabii şöyle, hiç durak olmasa 95 kilometre hızla gidebilen bir kapasiteye sahip. Yani ne olur? Onda bir desek 5-6 dakikada siz gidersiniz ama duraklar olunca dur kalk hem hız az olacak hem de durup kalkacağı için. Ama tabii doğru kullanımda ancak böyle ne kadar çok insana hitap ederseniz o kadar çok insanı taşımış olursunuz. 20 dakika da İstanbul için gerçekten çok çok az, küçük bir rakam, düşük bir rakam diyebiliriz.
Ki İstanbul'un bitmeyen bir ulaşım sorunu var aslında. Bunun için de bu çok büyük bir hamle oluyor aynı zamanda her noktada bu kapsamda İstanbul'un hizmetlerinde ulaşımın verdiği katkıdan biri. Bir de aynı zamanda 785 milyon liralık bir kazanç söz konusu.
Evet, ben buradaki mevcut karayolundan yapılacak olan taşımalar, akaryakıt giderleri, çevreye yayacağı emisyonlar ve insanların zaman kazanımı, bunları ortaya koyduğunuz zaman yaklaşık böyle bir kazancımız da olacak. Şunu da ilave etmek isterim müsaadenizle. Tabii sadece Sirkeci ile Kazlıçeşme arası değil, burada Sirkeci'de, ondan sonra Yenikapı'da ve Kazlıçeşme'de bir kere Marmaray'a entegre. Yani Marmaray'la o istasyonlardan geçiş yapılabilecek. Yine Yenikapı'dan Taksim ve Esenler istikametine doğru da yine bağlantı olacak. Dolayısıyla bütün İstanbul metrolarına bağlı bir sistem olacak. Yani sadece 8 durağa hizmet etmeyecek. Bu duraklar vasıtasıyla bütün İstanbul'un hatlarına, ulaşım hatlarına, metrolarına entegre olmuş olacak.
Aynı zamanda İstanbul'da yine çok sayıda böyle raylı sistem hattı çalışmaları var. Onlar da son durum nelerdir Sayın Bakan?
Şimdi bizim bakanlığımıza bağlı 4 tane kalmıştı. Bunu da inşallah yarın hizmete açtık mı ne olacak? 3 tane kalmış olacak. Burası 8.3 kilometreydi. Bir diğeri hangisidir? Bakırköy Bahçeli Evler Kirazlı hattıdır. 8.4 kilometre, o da buna yakın. Ama o tabii metro ve çok daha yoğun bir kullanım bekliyoruz orada. Onu önümüzdeki ay inşallah hizmete açacağız. Bir tanesi Halkalı Havalimanı arası. Orası 31,5 kilometre uzunluğunda. Oranın havalimanı ile Arnavutköy arasındaki 14 kilometresini inşallah yine önümüzdeki ay açacağız. Geri kalanını da muhtemelen Arnavutköy ile Halkalı arasında muhtemelen önümüzdeki sene bu zamanlarda hizmete açacağız. Ne kaldı? Bir tane de Altunizade Çamlıca Camii ve Bosna Bulvarı arasında devam eden yaklaşık 4 kilometre uzunluğunda. O da muhtemelen önümüzdeki senenin sonu 2026'nın başı gibi inşallah onu da hizmete açmış olacağız. Bakanlık olarak bizim yürüttüklerimiz bunlar. 52.2 kilometreydi. 8'ini çıkarsanız 44 kilometre civarında daha bizim açmamız gereken hat var. Ve bunları bitirdiğimizde de İstanbul'daki raylı sistem uzunluğu da 400 kilometrelere yaklaşmış olacak.
Bir de bu Halkalı'daki demiryolu projesinden bahsettiniz. Bu aynı zamanda Çin'den Londra'ya uzanacak olan bir kalkınma yolu için önemli bir ağ aslında. Bundan da bahsedebilir miyiz biraz?
Halkalı Kapıkule'yi diyorsunuz.
Evet, Halkalı Kapıkule.
Tabii Halkalı Kapıkule bizim bir taraftan Marmaray'ın devamı olacak. Bir taraftan da Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçireceğimiz Kuzey Demiryolu ki bütün aks bütünlüğünü sağlamış olacak, sınıra kadar gidecek. Şu anda bu aks bütünlüğü var mı? Var. Nereden var? Marmaray'dan var. Ama Marmaray'da biz günde 283 sefer yapıyoruz. 600-700 bin insan taşıyoruz. Ve arkadaşlardan biraz önce aldığım bilgi de 1 milyar 61 milyon insanı taşımışız oradan bugüne kadar. Dolayısıyla orada ancak gecenin birkaç saatinde yük trenlerini geçirebiliyoruz. Biz şimdi Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden bu bağlantıyı sağladığımızda Gebze Yavuz Sultan Selim Köprüsü Darıca Halkalı arasında, Çatalca arasında bunu bitirdiğimiz zaman aynı zamanda oradan Halkalı'dan Kapıkule'ye kadar olan hat. Yani şöyle birazcık daha geniş düşünelim, artık sınırdan, Bulgaristan sınırından girecek olan bir tren hızlı tren hatlarıyla beraber ilk etapta Gaziantep'e kadar gidecek. İkinci etapta da Gaziantep'ten Ovaköy'e, oradan kalkınma yoluna diye ben anlatabilirim size daha.
Yani her yeri demir yollarıyla öreceğiz.
Kesinlikle demir ağlarla, hani Atatürk'ün dediği gibi biz onu gerçekten hani tam tekamül ettirmiş olacağız. Çünkü Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki o demir yolu hamlesi maalesef sonrasında durdu. Biz AK Parti hükümetleriyle beraber tekrar orada bir ivme başlattık ve hızlı bir şekilde, hızlı tren, yüksek hızlı trene yakışacak bir şekilde devam ediyoruz.
Ki bu demir yoluyla birlikte o Marmaray mesela ilk açıldığında gerçekten etkileyiciydi yani. Ve o ulaşım hızı, yani bir anda ışınlanma etkisi bıraktığını hissettiğimiz zamanlar oldu. Gerçekten de etkileyiciydi. Bu da onlardan biri gibi oturuyor.
Evet, yani dediğim gibi ihtiyaçlar değişiyor, ihtiyaçlar gelişiyor ve artıyor. Biz de onu doğru kanallardan taşımamız lazım. Artık siz lastik tekerlekli araçlarla, bu metrobüs de olsun, otobüsler de olsun, binekler zaten var. Hani burada ancak belli sayıları taşıyorsunuz ama hemen buradaki mesela biraz önce burada bizim de Sirkeci'ye kadar test sürüşünü yaptığımız bir set trenle 1600 kişi bir anda taşıyorsunuz. Bakın 1600 kişi, 1500 kişi. Dolayısıyla bu anlamdaki daha fazla yolcuyu taşıyabileceğimiz sistemler lazım. Bunlar raylı sistemler Ama yerüstü bize yetmiyor. Burası yerüstüdür. Buna bir imkan vardı eski hat olduğu için. Artık yer altına giriyoruz, metrolara giriyoruz ve oradan taşımaya devam edeceğiz. Ve İstanbul'un önümüzdeki 10 yıllık projeksiyonunda bir 600 kilometrede demir yolu ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Ona yönelik adımlar da yapacağız inşallah, atacağız inşallah.
Bu ihtiyaç kapsamında da çalışmalar devam ediyor. Şimdi bu Yedikule istasyonuna baktığımda benim açıkçası hissettiğim şey şu. Hani o bir yandan da tren geliyor.
Evet.
Bir nostaljik havası da var buranın. Yani o tıpkı eski Türk filmlerinde gördüğümüz gibi o hani istasyonla gelinirdi ya İstanbul'a. Evet. O Haydarpaşa Garı'ndaki manzara. Burada da yine ona benzer bir hava, bir atmosfer de var. Bu da korunmuş özellikle, değil mi?
Treni de özellikle ona benzettik.
Evet.
Eski görseli buydu. Tabii tabii eski görsel buydu.
Eski görseline göre.
O Kemal Sunal'ın filmlerinde de olan eski görsel buydu. Tam bu görseli biz yakaladık. Hani istiyoruz ki insanlar sadece seyahat etmesin ya. O nostaljiyi de yakalasınlar. Ya istiyoruz ki insanlar hani seyahat ederken özellikle gençler böyle hemen cep telefonlarına dalıyorlar ya.
Evet.
Hemen o sosyal medyalara falan. Elbette o da bizim vazgeçilmezimiz ama ya bir taraftan da hani bu tarihi dokuyu da bu görselliği de yaşasınlar istiyoruz. Bakın içerisine girdiğimizde
Evet, şu an içindeyiz. O aslında yarın hizmete girecek. Biz içerisindeyiz.
evet,
Yani gerçekten dediğiniz gibi dışarıdan farklı, içeriden de gayet modern.
gayet modern ve
Bir nostaljikten şu an modernize geçmiş olduk.
yine İstanbul figürlerinin olduğu, evet kameraman arkadaşımız çekiyor. Her kapıda neredeyse farklı figürlerin olduğu güzel görseller var. Yani insanımızın dikkatini buna
Evet, biraz da tutunalım.
evet hareket ettik. Ya bu yoktu.
Şimdi biz şu an Kazlıçeşme'ye gideceğiz.
Bu program dahilinde yoktu bu. Tren bizi götürüyor artık.
Tren götürüyor artık.
Yani makiniste emanetiz. Dolayısıyla ulaştırmadaysanız emin ellerdesiniz demektir. Sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz. Şu an Yedikule istasyonundan hareket ettik. Kazlıçeşme istasyonuna gideceğiz.
Kazlıçeşme'ye doğru gidiyoruz, evet.
Aslında ilk yolculardan biri olduk birlikte.
Evet, evet.
Bu seyahati gerçekleştiriyoruz.
Neyse artık bu bizden olsun. Bu bedava. <laughs> Bu bizden olsun. <laughs>
Teşekkür ederiz. Sayın Bakanım, aynı zamanda İstanbul'da ulaşım ağıyla birlikte İstanbul Havalimanı ile ilgili de yeni projeler var. 3 uçağın aynı anda iniş yapacağını sağlamak üzere. Ondan da bahsedebiliriz. Seyahat ederken sohbette güzel oluyor bu arada.
Şimdi 1600 tane şu anda 1650'ye varan uçak hareketi var günde. Biz şu anda iki pistte aynı anda operasyon yapabiliyoruz. Çünkü hani tek pistte yapabileceğiniz operasyon 700'lere falan geliyor. İşte iki pistte 1400, 1500, biz 1600'e kadar çıktık. Artık yetmiyor. Geçen sene 78 milyonları yakaladık. Hedefimiz 200 milyon. Toplam orada 5, işte 6 tane pist olacak. 5 tane ana pist diyebiliriz. 3 tane birbirine paralel pistte Amerika'da aynı anda operasyon yürütülebiliyor. Avrupa'da yok bu. Şimdi arkadaşlarımız bunun eğitimini yapıyorlar. Amerika'ya gidiyorlar ve bu sene o anlamda tabii bu çok ciddi bir yazılım ve deneyim gerektiriyor. Bunu da inşallah İstanbul Havalimanı'nda bu sene deneyerek hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bu da bizim için kıymetli. Ne demektir bu? Bir anda uçak trafiğinin 2000'lere çıkması demektir. Yani çok ciddi bir rakam, çok.
Yoğunluk da gittikçe artan bir havalimanı.
Evet, kesinlikle. Yani önümüzdeki sene, bu sene düzeltiyorum, 80 milyonu rahat geçeceğiz. Öyle gözüküyor. Belki 90 milyonlara geleceğiz. Buna paralel olarak da yine oradaki terminaller, yeni terminaller planlıyoruz. İşte pistlerin ilave pistleri yapıyoruz, taksi yollarını yapıyoruz. Ya modern artık şunu görüyoruz İstanbul'da, birçok insan İstanbul'a sırf alışveriş için gelip orada alışverişini yaptığını ve döndüğünü de görmüş oluyoruz.
Şimdi ilk seyahatimizi gerçekleştirdik. Bu Yedikule istasyonundan Kazlıçeşme'ye geldik. Burada da çok, evet, çok da hızlı geldik yine.
Kazlıçeşme'ye geldik mi? Tabii tam bir anda.
Şimdi bir daha tekrar geri döneceğiz. Aynı zamanda böyle biraz ilerleyelim Sayın Bakanım. Bu son olarak
Evet, şurası bizim tören alanımız. Yarın inşallah açılışa sizleri bekliyoruz. Saat 11 gibi Cumhurbaşkanımızla beraber Sirkeci'den bineceğiz.
şu an açılış alanını görüyoruz.
Evet, Sirkeci'den bineceğiz. Cumhurbaşkanımızla seyahat edeceğiz, geleceğiz. Burada açılışını yapıp inşallah vatandaşımıza hayırlı olsun diyeceğiz.
Teşekkür ederiz. Evet, Sirkeci-Kazlıçeşme hattı, demiryolu hattı yarın açılış yapacak ve yarın hizmete girecek. Biz de bu hattın ayrıntılarını ve İstanbul'daki tüm demiryolu hatlarıyla ilgili planlamayı, gelecek projelerle ilgili ayrıntıları Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'ndan aldık.